İşe alımda güvenlik görevlisinin sadece biyolojik olarak yeterliliği test edilip göreve başlatıldığında hatalarla karşılaşılır ya da sıkıntılarla karşılaşılabilir. Şöyle ki bu personel fiziksel olarak yeterlidir ancak psikolojik olarak problemler yaşıyor olabilir. Örneğin panik atağı olan bir güvenlik görevlisinin işe başladıktan sonra yaşayabileceği olaylar trajikomik olabilir. Ya da sosyal iletişim kanallarını doğru şekilde kuramayan, yönetemeyen bir güvenlik görevlisini topluluğu ya da muhatap olduğu bireyi doğru ve sağlıklı bir şekilde yönetmesi ve yönlendirmesi çok zor olacaktır. Aynı şey bir genel müdür, bir yönetici asistanı, bir ofis personeli ya da call center çalışanı için de geçerlidir. Risk analizi yapılırken iş yerlerinde yine ağırlıklı olarak çalışanın fiziksel, kimyasal ve biyolojik tehlikelere karşı maruziyeti değerlendirilir ve ölçülür. Halbuki o iş yerinin ya da o görevin psikolojik ve sosyal tehlike kaynakları ve riskleri de mevcuttur. Özetleyecek olursam, çalışanın işe alımından başlayarak işiyle uyumunun biyolojik, psikolojik ve sosyal anlamda tam bir uyum halinde olması ve bunun periyodik kontrollerle de takibi esastır. İş yeri risk analizi yapılırken de sadece fiziksel, kimyasal, biyolojik ajanlara değil, aynı zamanda psikolojik ve sosyal parametrelerde bakmak gerekir. Bu konunun başlığı ne olabilir?